Fethiyespor Teknik Direktörü Selahaddin Dinçel, bugün iç sahada 0-0 berabere kaldıkları İskenderunspor müsabakasının ardından açıklamalarda bulundu.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Son 4 resmi maçı 3'ünü beraberlikle tamamladık. Son 2 iç saha maçını içeride berabere bitirdik. Bugün saha içerisinde geçen hafta maç sonrası iki oyuncumuzun cezalı duruma düşmesi, bir oyuncumuzun hafta içerisinde ciddi anlamda bir sakatlık geçirmesi, 3 oyuncu eksiğiyle çıkmamıza sebep oldu. Bunun da etkilerini müsabaka içerisinde fazlasıyla gördük. Özellikle hücum hattında üretken olmada ve pozisyona girip sonlandırma yapmada biraz daha sıkıntılıydık. Takımımız diri, takımımız istekli, takımımız arzulu. Fakat öne final pası ve son vuruş eksiğimiz bugün itibariyle de devam ediyor. Bu tabii oyuncu yapısıyla, oyuncu özellikleriyle alakalı bir durum. Bazı oyuncularımızın beklentimizin altında bir form durumu var. Belki rekabet düzeyinin eksik olması, belki arkada bekleyen oyuncuların genç tecrübesiz olması, o oyuncuları belki bu performans düzeyine olumsuz anlamda etki ediyor diye düşünüyorum. Tabii geçtiğimiz hafta oynadığımız rakip ve bu hafta oynadığımız rakip playoff potası içerisinde ve playoff şansı olan rakiplerdi. Biz bu iki haftayı berabere bitirerek büyük bir şansı teptik. Ama Fethiyespor sonuna kadar mücadelesine devam edecek. Sonuna kadar playoff'u kovalamaya devam edecek. İnşallah sezon bittiğinde playoff'un içerisinde kendimizi bulacağız. Sadece avantaj yitirdik. Önümüzde oynayacağımız 13 resmi lig maçı var. Şu anda cezalı oyuncumuz yok. Önümüzdeki hafta sadece kart cezalısı olan oyuncularımız dönüş yapacak. Fakat Berat'ın sakatlığı biraz daha ciddi. 3-4 maçta kesinlikle aramızda yok. Belki takip eden 4. veya 5. maçta aramızda yer alabilir.
Tabii önümüzdeki hafta cumartesi başlayıp bir sonraki hafta pazar bitecek 8 günlük süreçte iki deplasmanımız, bir iç saha maçımız var. Bu üç maçı oynadıktan sonra lig biraz daha şekillenecek. Batman maçı deplasmanda gerçekten çok zor geçecek. Hem ligin güçlü takımı, üst lig hedefiyle kurulmuş bir takım. Hemen hafta içi akabinde çarşamba günü iç sahada Altay'la oynayacağız. Bir sonraki hafta Urfa'ya Karaköprü deplasmanına gideceğiz. Zorlu bir 8 gün bizi bekliyor. Ama en iyi şekilde hazırlanıp 3 müsabakada maksimum puanları alıp yolumuza devam edeceğiz. Şu anda takım dinlenecek ve cumartesi oynayacağımız Batman maçına hazırlanacak.
Yedek listesinde bir oyuncu gördük. Ortaca'dan transfer geldi. O konu hakkında bir bilgi verir misiniz?
Sezon başı bizim aramızdaydı. Emre Özsarı. Karşıyaka'da yetişmiş bir oyuncu. Fakat yetiştirme problemi vardı. Yani yetiştirme evrağı ile ilgili problemi vardı. Lisansı çıkmadı. Biz de Ortaca'yla bir işbirliği içerisine girdik. İlk yarıyı Ortaca'da maç oynayarak geçirdi ve o yetiştirme evraklarını devre arasında tamamlayıp dün itibariyle lisansı çıktı ve bugün maç kadrosundaydı. O da geleceği olan bir oyuncu ama artık yaş olarak 2 sene bize genç olarak hizmet edecek. Bir sonraki sene yaşı büyük oyuncu statüsüne girecek. Gelecek vadeden genç bir oyuncu ama artık yaşa baktığınızda da 2003 doğumlu, artık o 2003'ün gençliği kalmıyor. Biz daha önceki dönem çalışıp genç oyuncu olarak görüyorduk. Şimdi bugün Özcan da genç oyuncu statüsünde ama seneye yaşı büyük oyuncu statüsüne girecek. Biz bu şekilde oyuncu grubunu bünyemize sürekli dahil etmeye çalışıyoruz. Ama ustaya da tecrübeli oyuncuya da mutlak ihtiyacımız var.